Din bilim ilişkisi, dinle bilim çelişir mi konusuyla başlayan bir sunum yapacağım inşallah. Din ve bilim birbirinin rakibi midir? Dinin dedikleri bilimle ne kadar örtüşür? Ya da bilimsel araştırma dediğimiz bir takım teoriler veya artık gerçeğe dönüşmüş bir takım ispatlar Kur'an-ı Kerim'le nasıl karşılaştırılır? Böyle bir şeye gerek var mı? Yok mu? E, Kitabullah'ın bu noktada bize sunduğu herhangi bir ışık, herhangi bir yol, herhangi bir rota, herhangi bir hedef bilgi içermekte midir falan? Böyle bir takım etraflı düşüncelerle meseleye biraz daha yakından bakılabileceği düşüncesindeyim ve şahsen öyle bakıyorum. Bir Kur'an talebesi olarak Allah'ın kitabının başka bir takım ilahi metinlerle karşılaştırılmasını ve o metinlerde ele alınan konular her neyse Kur'an'da da onların aynısının bulunduğunu söylemek yerine Kur'an'ı ilahi metinlerin sonuncusu ve en gelişmişi olarak görmek gerektiği kanaatindeyim. Allah'ın kitabı böyle tek düze bir ahlak kitabı gibi sunulmaya çalışılır genellikle. Tabi Kur'an-ı Kerim'de ahlaki prensipler var. Yani Kur'an-ı Kerim bir ahlak kitabı ...değildir diyecek halimiz yok. Elbette yok. Ee, onun misyonu muttaki insan, duyarlı insan yetiştirmektir. Elbette öyledir. Ee, ama Kur'an-ı Kerim'in ahlak adına veya inanç esasları adına veya ibadet adına... ...veya hukuki işleyişler anlamında ortaya koyduğu ulusal ilişkiler uluslararası ilişkiler noktasında ortaya konulan e, pek çok ayet-i kerimenin mesajı var. Öyle olunca biz Kitabullah'la iletişimimizi sadece bir ahlak veya sadece bir ibadet kitabı olarak şekillendiremeyiz. Bu e, yanlış bir şey olur. Kur'an'da inanç esasları var, elhak doğrudur. İbadet esasları var, doğrudur. Bir takım hukuki düzenlemeler var, doğrudur. E, bir takım cezai müeyyideler var. Doğrudur. E, uluslararası ilişkilere dair konu başlıkları var. E, elbet bunlar Kur'an'ın ele aldığı meseleler arasında yer alır. Ya, ama bütün bunlardan farklı olarak Kur'an-ı Kerim'in hani bu anlattığım e, özellikler diğer ilahi kitaplarda da var. İdi. Her ne kadar e, sahipleri tarafından gizlenip millete doğru dürüst tebliğ edilmemiş olsalar da onların gizlenmişliğini Kur'an-ı Kerim açıklayarak aslında gidermiştir bir anlamda. Onlarda olmayan ama sadece Kur'an-ı Kerim'de olan hani hem içerik olarak hem üslup olarak Kur'an'ın en önemli mucizevi yönlerinden bir tanesi onun içeriğinde evren kitabıyla ilişkili verilen bilgilerdir. Yani bu bilgiler çerçevesinde e, neler söyleyebiliriz? Böyle konu başlıkları anlamında ifade edeyim. Mesela kozmik alemle alakalı, uzayla alakalı, e, işte göklerin yapısıyla ilişkili, göklerin yedi kat oluşuyla alakalı, üzerimizde yedi yol bulunuşuyla alakalı, e, göklerin böyle bir gidiş dönüş hareketi içerisinde bulunduğunu ifade eden hatta göklerin bizim görebileceğimiz direkler olmadan yükseltilmesiyle ilgili göğün bir tavan oluşuyla alakalı göğün güçlü bir şekilde bina edilmesiyle ilgili göğün yani uzayın genişletilmesiyle alakalı şöyle hatta göğün yerin üzerine düşmesini engellemek için Rabbimizin onu tutan bir gücüyle alakalı şu kadar ayet-i kerime var. Peki bunlar neyi içeriyor? Bunlar birer astronomi konularıdır. Bir astronomi biliminin o işle ilgilenen bilim insanlarının meselesidir. Onlar oradan Kur'an'ın işareten yol gösterdiği o rotayı takip ederek Kur'an'ın aslında haber verdiği gerçeklerle buluşma imkanı bulacaklarını ifade edeyim. Sadece gökler değil. Mesela yeryüzünün yapısıyla alakalı. Yani yeryüzündeki işte dağların çeşit çeşit yani beyaz, kırmızı, siyah şekiller alan bir takım görüntülerini Kur'an-ı Kerim söylüyor. Fatır Suresi 27. ayette. Hani işte Google'a yazın orada yeryüzünün işte doğal renkleri diye yazın. Bakın ne muhteşem görüntüler ortaya çıkıyor. Belgesellerde izlenen, incelenen konu başlıkları olarak bunu ifade edeyim. Sadece bunlar değil. Mesela işte rüzgarların yağmur yoğurması, bulutların işte birbiriyle çarpışmasıyla işte ateşin oluşması, hani şimşeğin oluşması, hatta yıldırımın oluşması, o arada şimşeğin arasından şimşek ateş, ateşin arasından dolunun yaratılması mesela nur suresinde anlatılır. Bunun nasıl olduğuna dair Kur'ani sunumlara bir inceleme, bir araştırma konusu olarak bakmak gerekir. Mesela Yasin Suresi'nin son ayet grubunda öldükten sonra diriltilmeyi inkar edenlere Rabbimizin verdiği cevapların birinde işte yeşil ağaçtan Ateşin yaratılması bir muhteşem konu başlığı olarak yani su ateş ilişkisini ortaya koymada e, mucizevi bir gönderme vardır. Vaka suresinde dört konu başlığı insanın yaratılışı, tarım ürünlerinin yetiştirilmesi, yağmurun yağdırılması, ateşin yaratılması gibi dört konu başlığı var. Bunlar bilimsel araştırmaları gerektiren hakkında bilimsel çalışmalar zorunlu olan konu başlıklarıdır, mesela. Başka, mesela evrende bir çifterli yaratılıştan söz edilir. Hem Zariyat Suresinde, hem Yasin Suresinde, hem Rahat Suresinde. Bu çifterli yaratılışın her bir nesnenin çiftinin bulunması noktasındaki çalışmalar herhalde bir bilim insanlarını yakından ilgilendiriyor olsa gerektir. Göklerin yerin işleyişiyle alakalı neden bakmıyorlar diye Araf suresi 185. ayette önemli bir gönderme vardır. Hatta Allah'ın yarattığı her bir şeye neden bakmıyorlar anlamında bir gönderme vardır. Mülk suresinin ilk ayet grubunda yani Rahman'ın yaratma sistemiyle alakalı kafa yorulması gerektiği söyleniyor. İşte jeoloji ile ilgili verilen bilgiler var yağmurun oluşumuyla alakalı, rüzgarın oluşumuyla alakalı, suyun yaratılmasıyla alakalı, ateşle alakalı, bitkilerin meydana gelişiyle alakalı. Mesela Abese suresinde öyle diyor Allahu Teala. Felyanzuril insanu ila taami. İnsanoğlu yediği gıdalara bir baksın bakalım. Enna sababnal ma sabba thumma shaqaqnal arda shaqqa. Fem betna fiha habben ve kadban ve zeytunen ve nakhlan diye yani bitkilerin meydana gelişinde nelerin olduğuna dair Kur'an'ın verdiği bilgiler var. Hac suresinin 5. ayetini, Hadid suresinin 20. ayetini, işte Zümer suresinin 21. ayetini veya Rahat suresinin 17. ayetini vesaire. Kur'an-ı Kerim'de böyle konular var. Yani bunlar bir Müslümanın beni ilgilendirmiyor diyemeyeceği konular. Sadece bu kadar değil. Mesela hayvanlarla alakalı bilgiler var. Hayvanlardaki mucize yaratılışla alakalı bilgiler var. Mesela bir e, süt e, veren hayvanın karnından hani dışkıyla kanın arasından sütün nasıl yaratıldığına dair bir anlamda zooloji bilimiyle alakalı Kur'an'ın rehberliği var. Arının yaptığı arının karınlarından işte bir insanlar için şifa olan balın yaratılmasına dair bilgi verilir. İşte örümcekle ilgili bilgi var, karınca ile ilgili bilgi var. E, Sivri sinekle alakalı bilgi var Kur'an-ı Kerim'de. Bunlar zooloji ana başlığının konularıdır. Raşiye suresinde Rabbimiz işte dört konu başlığı vererek neden insanlar bunlarla ilgilenmiyorlar diye ilgilenilmesini istediği konu başlıklarının birincisi hayvanlarla alakalı efela yanzuru ne ile ibili keyfe hulikat yani devenin yaratıldığına neden bakmıyorlar hani bir baksınlar bakalım nasıl yaratılmış ve ile sema keyfe rufiat göğün nasıl yükseltildiğine bir baksınlar ve ile cibali keyfe nusibet dağların nasıl dele dikildiğine çakıldığına baksınlar ve ile ardı keyfe sutihat yeryüzünün nasıl genişlemesine yayıldığına bir baksınlar baksalar ya Diyor. Kaf suresi 6-7-8-9-10. ayetlerde göğünden yerine, suyundan bitkisine, meyvesinden otuna varıncaya kadar detaylı bilgi vererek bir taraftan astronomiye, bir taraftan jeolojiye, yerin içerisine yerleştirilen ağırlıklarla ilişkili ağırlıkların insanların sarsılmayla alakasına dikkat çeken konular olmak üzere mesela jeomorfolojiye Kur'an-ı Kerim'in dikkat çektiğini biz biliyoruz. Botanik, Kur'an'ın başlı başına ele aldığı konulardan bir tanesidir. Botanik, canlılar bilimi muhteşem konu başlıklarıyla Kur'an-ı Kerim'de yer alır. Bütün bunların ötesinde başka bir, bambaşka bir şey söyleyeyim. Mesela insanın yaratılışıyla alakalı. Kur'an'da verilen bilgiler öyle. Asla ve asla küçümsenecek bilgiler değiller. O bilgilerde insanın toprakta, suyla, toprakla, çamurla, çamurdan bir konsantre yapıyla, çamurdan bir özle, onun işte balçık şeklindeki haliyle ve onun ateşle, sıcakla buluşturulmuş fekhar gibi bir balçık yapısıyla ilgili yedi tane konu başlığı verir. Bunlar bilimsel araştırmayı gerektiren konular. Zaten pek çoğu araştırılmış, hala daha araştırılması ve cevabının bulunması gereken konu başlıkları var. Mesela ana rahmindeki şeyler, ana rahminde insanoğlunun yaratılış aşamaları Kur'an-ı Kerim'in dile getirdiği çok önemli konular arasında yer alır. Mesela bir yaratılıştan başka bir yaratılışa geçerek annelerinizin karınlarında sizi üç karanlığın içerisinde Allah yaratmaya devam ediyor diye bir üç yarat üç karanlığa gönderme yapıyor. Bunlar yani canlılıkla alakalı olduğu için biyolojinin insanla alakalı bir yaratılış süreciyle ilgili olduğu için de bir anlamda embriyolojinin çok önemli konu başlıkları arasında yer alır. Böylece Kur'an bilim ilişkisinde bizim Hani e, ne gerek var bütün bunlara diyebileceğimiz bir e, boş alanın bulunmadığını Kur'an-ı Kerim'in bilim dediğimiz hakikatlere iki de bir göndermeler yaptığını hem evrenle ilgili, hem canlı alemle ilgili, hem bitkiler alemiyle ilgili, hem de insanın yaratılışıyla ilgili göndermelerinin bulunduğunu bu vesileyle sizlere ifade etmiş olayım. Din bilim ilişkisinde Kur'an'ın yönlendirmelerini çok önemsediğimizi, dinin bilimle kavgasının olduğunu veya anlaşma anlaşma zemini bulunmadığını ifade edenlerin aslında bu bir batı kaynaklı bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum. Kitab-ı Mukaddes'te nihayetinde ne var? Kitab-ı Mukaddes'te böyle bilimsel hayata dair göndermeler olmadığı için Batı'da kilisenin bilim insanlarıyla olan kavgasını bugünkü bilim insanlarının Kur'an'la da irtibatı olmaması şeklinde bir yönlendirmeye meseleyi götürmemek durumunda olduğumuzu bu vesileyle sizlere ifade etmiş olayım. Biz din-bilim ayrımını değil, dinin Allah'ın indirdiği bir sistemi, bilimin de Allah'ın yarattığı bir sistemi olduğuna inanarak vahyedilen hakikatlerin birer ilahi bildirim olduğunu ama yaratılan bu aleme de rabbimizin sanatını ustalığını erişilmez gücünü ve kuvvetini yerleştirdiğini bu vesileyle hatırlatarak bu birinci soruyu böyle özetlemiş olayım